Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eşref Hakimi'yi arkadaşlar fullüyoruz. Zaten sadece takımımızda yükseltilmeyen o kalmıştı. Yok şey de var değil mi? Arda da var ya. Oğlum baya var. Bastoni falan da var lan. Dembele de var. E nasıl fullleyeceğiz? Fulllemeye çalışıyoruz diyeyim o zaman. Ben Hakimi'yi fullleyecektim. Birader. Neyse. Kondisyon bakalım, kullanalım, kime gidecek? Evet, Hakimi dedik bak, bizim sözümüzü dinledi Hakimi arkadaşlar. Kondisyondan şeyini aldı. Evet, devam edelim abi bakalım. Eyvah, elmas bastım yanlışlıkla ya. Şeye niye gitmiyor? Hep Hakimi'ye geliyor. Arda falan da yükselmesi lazım. Ben Ar- Hakimi'ye yükselteceğiz dedim değil mi yani? Ayıp olmasın değil mi? O on dört tane nadir var lan, kullan. Evet, Arda Güler ve atılım mı? Aynen. Arda Güler ve atılım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi doksan üç yaptık. seksende kaldı Arda. Kondisyon kullan. Arda'yı da fullleyebiliriz ha bu arada. Bastoni. Bastoni'yi de fullleyebilir miyiz ki? Koçlar. Kondisyon bayağı koçumuz var arkadaşlar. Bunlar lan Dembele git şuradan be. Sen nereden çıktın? Dembele'yi satsak mı arkadaşlar ya? He? Dembele dursun mu? Hadi dursun bakalım. Ama ben oyuncuyu yükselteceğim. Dembele'yi yükseltmek istemiyorum şu an. Gittik bir de elmasla bastık yanlışlıkla. Arda seksen bir, Dembele seksen altı oldu. Ya Hakimi'ye gitsene baba. Heh. doksan üç, doksan dört al hadi. Heh. doksan dört oldu. Tam Hakimi'yi doksan beş yaparız bugün gibi geliyor. Arda seksen iki oldu, güzel. Kullan baba. Dembele ve Arda Güler diyor. Arda seksen üç oldun artık herhalde. Oldun mu? Olamadın. Tamam, bir dahakine olacaksın. Olur. Olur. Olur birader. Olur kardeşim. Sıkıntı yok. Sana her şey serbest. Çıkar böyle sağda gez yani, tamam mı? Çıkar sağda böyle gez. Sana o kadar serbest yani Arda. doksan dört güzel. Dembele'ye bak, seksen yediye kadar çıktı. Aç. Aç köpek. Bastoni. Sen de yüksel bari arada derede. seksen yedi seksen dokuz güzel. Adam sonradan geldi, Bastoni'ye yetişti neredeyse. Hakimi doksan beş ol hadi. Hakimi arada çaktırmadan. Tamam, Hakimi doksan beş oldu. Hakimi arada çaktırmadan doksan altı oluyormuş bir de. Dembele'ye bak, seksen sekiz oldu. Teknik mi? Teknik mi basmak lazım en son Hakimi'ye acaba yükselmesi için? Evet, doksan beş bak şu an bir köklesem efsanevi ajanı doksan altı bile olabilir aslında. Var mı efsanevimiz? Yok. O zaman devam. Hakimi doksan beş oluyor arkadaşlar. Güzel. Hakimi'yi doksan beş yaptık. Fullledik. Evet, sizlerin huzurunda şöyle bir fotoğraf alayım. Belki şey koyarım. Kapak fotoğrafına falan koyarım arkadaşlar. Bilmiyorum. Eşref Hakimi'yi doksan beşte fullledik arkadaşlar. Takıma bir gelelim. En iyi diyelim. Görmüş olduğunuz gibi doksan beşlik sağ bekimiz sağda. Hakimi. Güzel. Bakalım daha kimleri fullleyeceğiz. Arda'yı da fullleriz gibi geliyor bana bugün. Ee, yetmiş seksen beş olması lazım bu arada Arda'nın fullenmesi için ama birazcık zor gibi. Ben zaten farkındaysanız Hakimi'yi bugün fullleyeceğiz diye girdim. Ama sonradan aklıma geldi. En son Dembele'yi almıştık, unuttum. Bastoni'yi yükseltiyorduk, yarıda kaldı, unuttum. Arda'yı video harici almıştık. Onu unuttum arkadaşlar. Tek aklımda Hakimi kalmış. Niyeyse. Ve istediğimizde oldu bu arada yani. Hakimi yükselteceğiz dedik. Yükselttik baba. Fullledik yani. seksen üçe seksen dokuz güzel. Kondisyon, son kondisyonu bastık arkadaşlar. Bastoni doksan, Dembele seksen dokuz doksan bir oldu. Ee, teknik kaldı sadece. Tamam, bunları fullleyemeyeceğiz. Tamamen fullleyemeyeceğiz ama güzel yükselttik arkadaşlar bunları. Bayağı bir sona doğru getirdik. Bir iki daha tırtıklasak yükselecekler. Yine Dembele'ye gitti. Arda'ya gelmesini tercih ederdim. Arda'ya da bir seksen beş görseydik güzel olurdu. Teknik yine Dembele. Ulan ne adam mısın, ne açgözlü adam mısın be. Daha dün geldim, bugün doksan oldun lan. Bastoni geleli iki ay oluyor. doksan bir, sen iki günde doksan oldun. Son tekniği bastık yine. Ha, bu sefer Dembele'ye gitmedi, Bastoni'ye gitti. Bir tane de ben, ben alayım abi dedi. Arda gibi. Ben vurayım mı abi diyor dedi ya. Aynı onun gibi arkadaşlar. Bastoni de doksan birde kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Başka da koçumuz kalmadı. Kaleci on yedi tane kaleci koçum var. Ben bunları ne yapacağım baba? Ben bunları ne yapacağım? Kaleci alıp yükseltmem lazım. Yani dursun. Bir gün böyle daşşaklı bir kaleci gelirse arkadaşlar oyuna, ikonlardan veya böyle şampiyonlardan böyle seksen yedilik bir daşşaklı bir kaleci gelirse, anlatabildim mi? Alırız. Geldiği gibi yükseltiriz diyeceğim de bu efsanevi bu koçlarla yükselttirmezler ki. Onda gider özel koçla yükselttirirler. Değil mi? Anasını satayım, yine olmadı. Evdeki hesap yine çarşıya uymadı <laughs> arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, Hakimi'yi seksen beş, pardon doksan beş yaptık arkadaşlar. Ee, yine ben Arda Güler'i koyacağım. Anne ne Arda Güler'i ya? Alexander Arnold'u koyacağım. Hakimi'yi başka bir videoda dene derseniz arkadaşlar, Hakimi'yi de başka bir videoda e, deneriz. Şimdi benim daha önce oynadığım arkadaşlar birbirinden efsane online maçlarım var. Şimdi online maçlarla sizleri baş başa bırakıyorum. Hakimi'yi e, şu an denemeyeceğim. Hakimi'yi dene bir online'da derseniz deneriz. Zaten deneme gerek yok. Bundan sonra artık Hakimi artık ilk on birde olacak. Bilginiz olsun. Daha önce oynadığım, güzel kaydettiğim e, online maçlar olduğu için bundan sonraki, yani şu an onlara geçiyoruz kısacası. Anladınız. Şu an oradayız. Sizi o online maçlarla baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Evet, bastık bakalım derken Dream F, Dream F diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar. Dream F C yazmaya bile üşenmiş herhalde, bilmiyorum.
The players take to the...
Kısaca F yazmış. Bakalım bu rakip karşısında neler yapacağız. Rakibin vuruşuyla maça başladık. Neymar'dan Haaland'a.
This is Haaland.
Güzel. Oğlum bu ne lan? Ortası bomboş. Daha maça yeni başladık.
Rodrigo on the move.
Rodrigo.
What an opportunity! Oh, my word, what a finish!
Dakika üç.
An early goal. Already we've got the game on our hands.
Gol. Yedik. İlk golü yedik. Yine ilk golü yedik. Yine ilk golü yedik arkadaşlar. Yani bunu benden çok duyuyorsunuz evet, ama gerçekten görüyorsunuz. İlk golü her zaman yiyoruz yani. Mbappe. Haaland'dan mükemmel bir pas. De Bruyne beraberlik şansı Kevin De Bruyne.
Now De Bruyne. Will it go in? Oh, there's no stopping that.
Dakika sekiz buçuktan dokuz diyebiliriz.
Well, nothing in it now, and this game could go either way.
bir bir. Güzel. Güzel güzel güzel. Anında cevap vermemiz bu karşılaşmanın bol gollü, heyecanlı, çekişmeli bir maç olacağı anlamına geliyor arkadaşlar.
This is Haaland.
Modric, Van Dijk, Rüdiger kaydık.
Perfectly executed.
En azından pozisyonu bozma çabalarımız işe yaradı Modric. Eyvah, burnum kaşınıyor. Saliba. Theo.
Hernandez.
Şöyle hemen kaşıyım. Mbappe. Haaland sıyrılabilirsek. Mükemmel sıyrıldın oğlum Haaland.
Haaland drives forward.
Kendini affettiriyor musun yoksa?
Surely now. Good goalkeeping. He needed to be alert.
Atsaydın belki yüzde elli affedebilirdim ama atamadın. Devam. Sağ, kö sağ köşeden. Korneri kullandık.
Ball's heading to the middle of the box.
Rodri bir kafa direkte patladı.
Off the post.
Haaland.
It's opened up.
Haaland.
Oh, it's a tap-in. Couldn't miss from there.
Onu az önce atacaktın ama. Bu olmaz.
A close range shot and it's over the line.
Yani bu bomboş kaleye ben de atardım orada olsaydım. Orada olmak da mı önemli yani, onu mu diyorsun?
Rudiger.
Tamam, bakacağız. Bir düşüneceğiz yani bunu Haaland. Sen oyna. Bu maçı bir bitir.
This is Haaland.
Haaland.
He showed a bit too much to the opposition there.
Vurduk omzu, indirdik aşağı. Mbappe. Mbappe'ye kaydılar. Haaland. Haaland. O hareketler, çalımlar, bilmem neler, paslar.
Lionel Messi.
Abi keşke gitseydim ya. Sağ tarafa pas atacağına gitseydim. Bak şu an var ya üç bire seviniyorduk.
Now De Bruyne.
Bir Karate Kid vuruşu geldi oradan.
Ball's gone into touch.
Sağ köşeden ama sağ taraftan taç kullanacaklar. Saliba kaldırdı topu, Haaland indirdi.
Heading upfield.
Biri kaldırıyor, biri indiriyor. Rakip var ya biraz tehlikeli arkadaşlar. Kaldırıp indi. Eyvah eyvah Haaland. Direkten döndü korner. Alisson mükemmelsin oğlum. Alisson'a prim verin. beş yüz lira. Döner yesin.
They've changed the corner taker.
Soğanlı. Hadi oğlum kullanacaksan kullan. Akşam oldu ya. Dışarıya doğru Mbappe kafayla uzaklaştırdık.
Wasted chance there, a poor cross.
Hakeme bak. Salak gibi geziyor orada. Bak bak hareketleri hakemi kesiyor.
Misplaced pass.
Rodrigo çekil ayak altından. Neymar kaptık topu Matius Saliba.
Oh, he did really well there.
Şimdi Mbappe'den Haaland. Haaland mükemmel sıyrıldı oğlum. elli beş metrelik bir depar geliyor.
He's darting forward.
Haaland gitmeye üşendi.
Haaland shoots.
Aşırttı vuruşu.
They'll be delighted with that.
üç bir dakika kırk iki.
What a goal. Two goals today from this exciting player.
Güzel. Haaland kendini affettirme yolunda ilerliyor arkadaşlar. elli beş metreden aldı topu.
This is
Haaland. Ne kadar çok Haaland dedik bugün ya. Bak o Haaland'dan bu bizimkine bu sefer. O mükemmel bir pas geldi Mbappe.
Mbappe. He got that pass all wrong.
Salak salak hareketler yapacağım diye ayağından açtık, kaptırdık. Evet, son düdük geldi ikinci yarıya. Bizim vuruşumuzla enerjimizle bastık, başladık arkadaşlar.
They're ahead, but all that can change. They'll have to work hard to keep their lead.
Theo Hernandez bekletmeden Haaland'a geçmedi.
Good interception.
Haaland ayağına beklediği için topu. Adamı ezdik abi. Orada pastı pestilini çıkarttık.
Rodrigo.
Çimlere böyle var ya yapıştırdık böyle.
Rudiger with a challenge.
Saliba. Kaptırmayalım abi. Hayır Neymar.
Surely now.
Ya kaptırmayalım şuralarda ya.
Oh, it's gone in.
Erken yedik baba golü yani. üç iki dakika elli iki daha. Adam gaza geldi şimdi bak.
The players are eager to get the game going again.
Ya dakika elli ikide farkı bire indirirse tabii ki de gaza gelecek.
Saliba with a tackle.
Matius bak. Tamam başladık abi. Tamam. Hayırlı olsun, maçı kaybettik.
Neymar.
Neymar. Hayırlı olsun, maçı kaybettik arkadaşlar. Salaklıklar başladı. Mbappe. Bak görüyor musun? Adam topu alamıyor bile.
Oh, wayward pass.
Hakimi.
Normally he's so accurate with his distribution.
Kim var orada?
Throw in here.
Hediye ettin yani top bize. Tamam güzel olur. Alexander Arnold. Taç atışını kullanalım.
He's thrown it long.
Rodri. Mükemmel indirdi.
Surely now.
Haaland. Haaland.
Oh, that's a really hard challenge.
Kırmızı verme hakem.
And he sees red.
Ya abi nasıl kırmızı veriyorsun?
His manager won't be pleased with him.
Ben şut atmak için A'ya basıyorum. Allah'ın belası oyun. Abi orada ben
A free kick then after that red card. Let's see if they can take advantage.
orada ben neyle şut vuracağım birader? Arkadaşlar bir yazın yoruma. Orada ben neyle şut vurmam lazım? A ile şut atmayacağız mı abi? A, A tuşuyla şut atmıyor muyuz? Ya gerçekten var ya, sıktın baba be.
They're bringing on four subs all at the same time.
üç iki öndeyiz. Ve on kişiyiz arkadaşlar. Dakikada daha altmış üç, adam farkı bire indirdi.
He's kept to that clear off.
Farkı bire indirdi, ümitlendi. Bir de kırmızı gördük, kırmızı gördük, tamamen ümitlendi abi. Alisson kaleyi terk etti.
They're behind.
Gelişi güzel bir vuruş, sol taraftan geleceğiz.
To get something here in this attack.
Modumuzu düşürdük ama kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Kaybetmeyeceğiz. Devam. Modumuz düşmüş olabilir. Savaşacağız.
Son Heung-min.
Son. Sol taraftan geliyorlar. Son orta yaptı.
They're already losing. They don't want to go further behind, so they best get this away soon.
Harry Kane yerden Rüdiger. Rüdiger'den güzel bir pas.
Oh, they've dispossessed there.
Ya kapsaydık onu. Güzel olacaktı ama kapamadık.
Well, to win the ball back.
Harry Kane. Ronaldo. Sıyrılma çabası. Ronaldo.
It looks like they're going to win the game.
Faul yapıyorlar. Kayıyorlar. Kaleci çıktı Ronaldo.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Ya aşırtamadım ya. <clears throat> Yani bu modumuzun düştüğü, bak gördünüz mü?
Careless pass there.
Aşırtmayı bile ya vuramadım yani orada. Böyle saldım ya biraz.
Cristiano Ronaldo.
Saldım diye vuramadım arkadaşlar ya.
Son Heung-min.
Son.
He's got the goal in his sight.
Evet. Evet.
Can you believe what you're seeing Emotional scenes.
Beklediğimiz Beklediğimiz sahne buydu.
Well, he decided to try his luck from a long way out there, and he connected so sweetly that the goalkeeper didn't have a prayer.
Heung Min Son üç üç yaptı arkadaşlar. Bekle lan. Oyna. Saliba. Oyna lan. Modumu yükseltiyorum. Hadi bakalım Rüdiger. Son saniyeler.
Good defending.
Rüdiger'den sol tarafa Theo Hernandez. Ronaldo. Güzel pas verdi. Harry Kane sıyrılırsa gol tehlikeli olabilir derken Harry Kane'i tekrardan Vinicius Junior.
A great move, he's clean through.
Sol kulvardan ilerliyor. Harry Kane, Vinicius Junior kim attı Haaland mı bilmiyorum ama dakika doksan Harry Kane'in golü.
Surely a goal is right at the end. That must clinch it for them. Such an important goal here. It may well decide the match.
dört üç öndeyiz abi. Son kişiyiz. Modumuzu düşürdük derken güzel bir gol. Zamanı oynuyoruz. Gol tekrarını bu sefer ben izlettiriyorum anasını satayım. Hep siz mi izleteceksiniz lan? Ve rakip kaçtı arkadaşlar. altı üç kazandık maçı. Vallahi mükemmel oldu diyebilirim arkadaşlar. dört üç derken adam iki tane de oyunu terk ederek hükmen bizi galip saydı. Zaten galiptik yani. dört üç zaten yendik. doksan artı iki idi. E, Santra'da bitecekti arkadaşlar. Bizim hakkımızdı yani zaten bu maç. Evet, altı üç bu karşılaşmayı kazanıyoruz. E, sizlere arkadaşlar bir ufaktan bir oyuncu yükseltme yaptık. E, Hakimi'yi fullledik. E, neydi o? Dembele'yi, Bastoni'yi bir de Arda Güler'i birazcık böyle, birazcık değil aslında bayağı bir fulllemeye yakın hale getirdik yani. iki üç daha koç bassak onlar tamamen fullenecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hatta onları tamamen fullederseniz seksen bine yakın altınımız var. Oyuncu alır satarız, koç yaparız ve onları fulleriz arkadaşlar. Fullederseniz bir sonraki videoda veya önümüzdeki günlerde onların fullenmiş halinin videosunu da sizlere paylaşırım. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.